Evet, selam cemaat. Mustafa Şentürk ben, Yıldız Bilgisayar 2, bir süredir 2, bir süre daha, belki bayağı bir süre daha 2. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 2. sınıf öğrencisiyim. 1801 1801 öğrenci kimlik numaram. 3. 4. üniversitemi okuyorum. Bir şekilde bana kattığı sürece okumaya devam edeceğim. Normal işim, evim devam ediyor. 2 tane kızım var. O yönden hiçbir yaramaz bir şey yok. Teknoloji üzerine bir şeyler gerçekleştirmek istiyorum. Kendim 88 yılından beri Commodore 64 bilgisayar sahibi birisi <laughs> olaraktan 18.8.1988 bilgisayar mühendisi konusunda da işlemiştim. İlk bilgisayarımdan beri şu makineye hayranım. Araya bir 15-20 yıllık bir sanayicilik dönemimi koyduk ama bir şekilde orayı bir düzene koyup biradere verip ondan sonraki kısımda kendi egomu tatmin etme açısından ve çocuklarla beraber bir şey yapabilme açısından teknoloji üzerinde kendimizi geliştirmek, bir şeyler gerçekleştirmek istiyoruz. Bu amaçla bir teknoloji garajımız var. Bu garaj mantığı içerisinde hem muhabbet ediyoruz, hem sohbet ediyoruz, hem hocalarla konuşuyoruz, hem dersler hakkında, her şey hakkında paylaşımlar içerisinde bulunuyoruz. Şimdi genelde paylaşımlarımız üniversite, üniversite sonrası, üniversite sırasında, üniversite. Bir de bunun üniversite öncesi var. Mesela benim bile sonradan öğrendiğim bir terim olan üniversite sınavına girmeden önceki çocukların yaşadığı, hatta benim de ilk sınav 88-89'da ilk girdiğim sınavda başıma gelen, sizin deyiminizle mezuna kalmak. Bunun hakkında konuşalım biraz. Nedir bu mezuna kalmak? <laughs> Yeni öğrendim ben mezuna kalmak. Yeni öğrendim derken terim olarak yeni öğrendim. Yoksa ben kendi çocuğuma bile özellikle söylediğim bir şey bu. Eğer bir şeye hazır değilsen, senin için önemli, değerli bir şeyse bu, buna kendini hazırlayabilmek için harcayacağın zaman bir zaman kaybı değildir.
Bunu sakın unutmayın. Bakın bir daha söylüyorum. Eğer senin için önemli bir şey için uğraşmak, çaba sarf etmek istiyorsan, bunun için harcayacağın zamanı başka şeylerden feragat ederekten kendine böyle bir zaman ayırıyorsan, bu boşa geçen bir zaman değildir. Sizin deyiminizde mezuna kalmak da bu oluyor. Yani lise bitiyor. Lise bittikten sonra üniversite sınavına hazırlanmak için kendine, ki normalde lise biterken hani lise Mayıs Haziran'da biter. İşte Haziran sonunda da üniversite sınavı vardır lise son. Yani her sene olan bir şeydir bu. Sen liseyle uğraşırken üniversiteye zaman ayıramıyorsan, üniversite sınavına, üniversiteyle alakalı gireceğin sınava bir zaman ayıramıyorsan, bunun için önündeki bir seneyi buna ayırabilirsin. Bu senin en doğal hakkındır. Gerçekten çaba sarf edip bir şeyler yapıp bunu gerçekleştirebileceğine inanıyorsan hiç sorun yok abi. Bunu yap. Yani bu bir kaybı bırak, bunu yap diye ben seni destekliyorum özellikle. Ama işte diyeceksin kendine, bunu söyleyebileceksin. Ben abi bu önümüzdeki bir seneyi üniversitede istediğim bölümü, istediğim üniversiteyi, istediğim fakülteyi, istediğim bölümünü, istediğim şehri kazanabilmek için ayırıyorum. Bu bir sene boyunca gerek dershane, gerek özel hocalar, gerek dersler, bunun için bu zamanı kendime ayırıyorum. Ama ona göre de feragatlarda, ona göre de özverilerde bulunacaksın. Feragat ne ya? Özverilerde bulacaksın, çaba sarf edeceksin, çalışacaksın. Ha ben ayırdım, dershane muhabbeti goy goy takılıyoruz. Ebenin şunu sakın unutma. Kendine saygısı olan insan asla laf olsun diye iş yapmaz. Bir şey yapmak istiyorsa onu kendisi için yapar. Ne annesi babası ne başka birisi için. Ben üniversite okumak istiyorum, ben üniversitede okumak istiyorum diyorsan bunu kendin için yaparsın. Ha yapamıyorsan zaten yapamıyorsundur. Ben ona da inanmıyorum. Yapamamak diye bir şey olacağına inanmıyorum. Fazla istemediğini düşünüyorumdur. Ama eğer bir şey yapmak istiyorsan bunun için de çaba sarf etmek zorundasın. Mecbur. Öyle laf olsun diye evet ben çok istedim ama olmadı, geçeceğim bunları sen. Ben 89 yılında ilk üniversiteye girdiğimde güzel bir öğrenciydim ben. Lisede de güzel bir öğrenciydim. İnek dediğin geyik tarzı bir öğrenciydim ki Gazi diş hekimliğini kazanmıştım. Onu da yazmamın tek sebebi açıkta kalmayayım diye. Daha doğrusu yani Yani bu kadar iyi bir öğrenciydim. İlk girdiğim senesi Gazi Diş Hekimliği'ne ama gitmek istemedim. Yani isteyerek yazdığım bir bölüm değildi. Yengemin sanırım isteği doğrultusunda yazdığım bir bölümdü. Belki hala daha bu muhabbetler vardır. İşte oğlum şöyle okursun, bak şöyle para kazanırsın. Para için ben bölüm okumadım. Ondan sonraki sene asıl ben ama o bir sene nasıl çalıştığımı anlatamam. Dershanesi her gün sabah akşam ki hayatımda ilk kız arkadaşım 18 yaşımda o dönemde olmuştu. Düşünün yani ders çalışmaktan hatunla bile gezmemişimdir. Çünkü neden abi? Çünkü üniversiteye girecektim ben. Bunun için çaba sarf etmem gerekiyordu. Ben ilk senesi istediğim yere kazanamadığım için çok üzülmüştüm. Hatta babam şey demişti. Maddi gücümüz vardı. Oğlum yurt dışına gidersin. Yok hayır. Ben bu devletin, bu ülkenin devlet okulunda güzel bir bölüm kazanacağım. İlk 400'de girmiştim hatta. Ha okumadım <laughs> ayrı mesele. O benim tercihim. Yoksa girip okumak zorunda değilim abi. Girdim okumadım. Hiç gitmedim bile okula. 8-10 sene güzel takıldım. O ayrı mesele. Onlar ayrı hikayeler. Ama ben eğer istediğim okulda, istediğim şehirde, istediğim okulunda, istediğim bölümünde, istediğim üniversitenin istediğim bölümünde ben bir bölüm kazanmak istiyorsam bunun için çaba sarf edeceğim abi. Başka çaresi yok. Mecbur. Hem de iyi çaba sarf edeceğim. O bir seneyi gerekirse yok sayacağım. Ama ben istediğim bölümü alacağım. İşte senin mezuna kalmak dediğin şey bu. Eğer mezuna kalmak bunun içinse kal abi. Hiçbir sakıncası yok. Kalabilirsin. Eğer mezuna kalmak dediğin şey buysa kalabilirsin abi. Hiçbir sorun yok. Mezuna kalma kaldı yani mezuna kalmak, mezunda kalmak. Ne bu mezuna kalmak? Bu da çok saçma bir şey. Ben üniversiteye hazırlanıyorum abi. Kendime zaman ayırdım. Okulun dışında, okul bitti, lise bitti. Kendime onun dışında bir sene zaman ayırdım. Ben üniversiteye hazırlanıyorum. Üniversitede istediğim bölüme hazırlanıyorum. Bunun için de mezuna kalmama gerek yok yani. Herhangi bir şeye kalmama gerek yok. Ben üniversite okuyacağım. O yüzden istediğim bölümü okuyacağım. O yüzden bir sene daha bekleme kararı aldım. Aa bak bu çok güzel. Bir sene daha kendime zaman tanıdım.
Yani tavsiye niteliğinde kesinlikle eğer gerçekten bir bölümü istiyorsanız, daha doğrusu eğer gerçekten o bölümü kazanacaksanız bence mezuna kalın. Veyahut o seneyi kendinize ayırın. Benim tavsiyem. Ama yok ben bir sene goy goy yapacağım, dershane, muhabbet, gırgır, şamata. Aa, o zaman de ki babaya, baba de ben bir iki üniversiteye gitmeyi düşünmüyorum. Bir iki sene goy goy dershanelere takılacağım. Orada da bir şeyler öğrenirim de. Sende de para var de, sorun yok de. Böyle al bunu. Yoksa o bir sene uğraşıp da eğer bir şeyler beceremezsen o da çok koyuyor adama. O yüzden kendin için, kendi güzelliğin için, kendi benliğin için o bir seneyi feda ediyorsun ama ondan sonra alacağın güzel bir üniversitede, güzel bir kampüsü olan güzel bir üniversitede, güzel bir bölüm seni çok ihya ediyor. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Bunun gibi mesela bu üniversite öğrencisi dönemi için bunun gibi aklınıza gelen konularla alakalı mutlaka sorun, o onunla alakalı mutlaka biz de kendi fikrimizi veyahut da olabilecekler hakkında paylaşımlarda bulunalım. Mutlaka. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.